Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Evet arkadaşlar, uçum videosu atacağım diyordum. Uçum videolarına şu an ilk şeyle yavaştan başlıyoruz. Arkadaşlar kümesim oradaydı biliyorsunuz. Ali abinin kümeslerinin yanında. Kümesi oradan kaldırdım. Tekrar eski yerine aldım. Şimdi idarelik bir hedef yaptım arkadaşlar. İdarelik. Maksat hani böyle görünsün diye. Bu hedefin içine dolduracağım. Ondan sonra da arkadaşlar ya yuvarlığa çeviririz ya da arasına beton falan atarız. Ondan sonra hedefi düzeltiriz. Şimdi arkadaşlar bu videonun başlığı yeni kuş nasıl alıştırılır olabilir. Yani öyle bir başlık atabiliriz. Şöyle size biraz yakınlaşayım. Arkadaşlar kuşların kapısını daha yeni açtım. İlk açılış sizinle birlikte açıyorum kuşların kapısını. Bomba sürprizler var. Arkadaşlar çatıdaki limonu getirdim. Şimdi kuşlar size buradan biraz uzak görünüyor. Şöyle biraz daha yakınlaşayım. Bakın şurada ortada limon var. O benim çatıdaki limon. İki tane de minik şekeri var arkadaşlar. Onları da gittim Gökhan abiden aldım. Şimdi kuşları dediğim gibi ilk defa sizlerle birlikte dışarıya çıkarttım arkadaşlar. Hiç daha dışarı çıkmadılar. Limon ilk defa o terastaki kümesin dışına çıkıyor arkadaşlar. Gökhan abinin şekerler keza öyle. <clears throat> Kapıyı açtım. Usulca önlerine yem döktüm arkadaşlar. Ürkütmeden hiç kovalamadım. Kendi kendilerine çıkmalarını bekledik. Kendi kendine çıktılar. Kuşların kanatlarında bant yok arkadaşlar. Herhangi bir lastik bilmem ne de yok. İlk etapta hedefte vermedim. Çünkü hedefin içi biraz derin. Attığım buğdayı göremeyecekler. O yüzden burada verdim arkadaşlar. Daha sonra <clears throat> hedefin içini dolduracağız. Belki tekrar yuvarlığa çeviririm. Yükseldikten sonra kuşları hedefte yemleyeceğiz.
Yemlikle burada içeride yem vermedik. Kuşların dışarıda yemlenmesini istiyorum. En azından burada arkadaşlar yem yiyeceğini hayvan bilecek. Biliyorsunuz hayvanları, yani kuşları yemle. Kedi köpeği de yemle. Hani sevdiği mamayla eğitiyorlar arkadaşlar. Hayvanlar yemle eğitiliyor. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şimdi Gökhan abi diye şekeri yavrular verdi ama yavrular daha minik arkadaşlar. Özellikle ortadakini falan görüyorsunuz. O şimdi uçuma çok müsait değil. Biz şimdi bunları 3 gün 5 gün bir hafta böyle dışarıya çıkartacağız. Hiç kovalamayacağız bile. Sadece dışarı çıkacak, içeri girecekler. Dışarı çıkacaklar, içeri girecekler arkadaşlar. Yuvanın kendi yuvaları olduğunu benimseyecekler. Onlara bir zarar vermediğimizi anlayacaklar. Ondan sonra yavaş yavaş kovalamaya başlayacağız. Eğer şu anda bu kuşları, bu yavruları kovalamaya başlarsak zaten yuvaya yabancılar. Yuvayı bilmiyorlar. Yerin yabancısılar. Bir de minikler. Hayvanlar kalkmayı, inmeyi bilmiyor arkadaşlar. Yani havalanıp yere inmeyi daha tam bilmiyorlar. O yüzden kaybolabilirler, sağa sola atabilirler. Alttan arama geliyor. Sağa sola atabilirler, kaybolabilirler. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yetişkin olarak iki tane erkek şekeri, bir tane dişi platin var arkadaşlar. Bunlar yavruları uçurduğumuz zaman mesela kaldırdık, iki tur attılar. Hemen yere indirmek için bu kuşlarımızı kullanacağız. Ya da şekerinin bir tanesini ya da şu gökü. Bunlar da daha birer yaşındalar. Bunları da nefeslendireceğim. Bu yavrulara kılavuzluk etsinler diye arkadaşlar. Şöyle. Şu limon benim çatıda iki tane düz şekerinin altından ilk defa tepeli bir limon attı arkadaşlar. Şu limon bizim şekerlerde Gökhan abiden aldık. Şekerlerin babası, bir tanesinin babası galiba düz. Ankara kuşundan mı vurdu Gökhan abi, bir şey yapmış. Bir tanesi de bizim orijinal tepelilerden galiba şu koyu olanın babası düz. O koyunun gözünde de sanki böyle bir hafif rahatsızlık mı var? Şöyle yakından bir bakalım. Daha yeni geldi. Limonumuz bu. Yani limon tam uçum şeyine geldi arkadaşlar. Size söz verdiğim gibi. Tüyünü dizdi. Arkadaki tüy de, o diğer küçük daha tüy de.
İki düzün altından çıkan limon bakalım nasıl oynayacak. Şu da kardeşi. Bu da kardeşi. Biraz su birikintisi var. Yavrularımız bunlar. Şöyle bir etrafı gezsinler. Tanısınlar. Ya şu şekeri çok asil değil mi ya? Arkadaşlar bu senenin yavrusu. Ne zaman aldık biz bunu? Mart, Nisan gibi falan almıştık. Daha bir Mart daha gelecek. Hayvan yaşına girecek. Tamam, sakin. Çok güzel ve çok kaliteli bir erkek. Fizik, ayak yapıları, böyle tonaj. Gerçekten harika yani. Bu kuşu çok beğeniyorum. Böyle sürekli de gözümün önünde olsun diye buraya aldım. <clears throat> Yukarıda bunun iki kardeşi daha var. O düzün. Arkadaşlar onlar da çatıda duruyor. Onların da dişisi yok. Dişiler olmadığı için iki erkek böyle kümeste duruyor. Eşhaneleri açacağım, açamıyorum. Çünkü kümeste tek iki erkek durduğu zaman arkadaşlar diğer eşlere kur yapıyorlar. Eşler bu sefer eş değiştiriyor. Bazıları inanır mısınız yumurta üzerindeyken bile eş değiştiriyor. Tabi bu da yanlış. Arkadaşlar bu yavruların, Gökhan abinin verdiği yavruların daha süresi var. Şu bir yavru hapı alıp şu küçük var ya. Onu hemen bir takviyelememiz lazım arkadaşlar. O biraz gerçekten böyle şey büyümüş. Yanık büyümüş ve onun uçuma gelmesi böyle 20 günden fazla sürer. Evde yavru hapı kalmadı ama bir eczaneden dekavit alıp dekavitle böyle yanık kalan yavrulara dekavit takviyesi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arsam genişledi. Daha öncekinden daha geniş. Biliyorsunuz. Burada arkamıza lojman yaptılar, bitirdiler. Normalde şurası komple boştu. Sadece şu arkadaki lojman vardı. Şimdi bu yenisi buraya dikildi. Şu aradan tepe mepe geçiyordu. İşte eski videoları izleyenler bilir.
Arsam bayağı düzlendi. Genişledi. Güzel oldu. Arkadaşlar. Yani burada artık rahat rahat kuş uçurabilirim. Şimdi kümese çatı yapacağım. Bir çatıyla yanına salma yapacağım. Bir 10.000 lira bir maliyeti var bir çatısının. Sanki koca apartman çatısı yapıyormuşuz gibi. Çatısının işte profili, yalıtımlı sacı, çatısının sacı, profilleri, yanına salma yapacağım. Kümesin olduğu kadar. Böyle ben yokken kuşlar salmaya girip çıksın diye ya da önüne de, tam önüne de salma çıkabilirim. Hani sağına soluna olmasa bile bilmiyorum, ya da sağına da yapabiliriz. Kümesin önünde salma olmaz diyorsak ya da soluna. Bir hesapladım, bir 10.000 maliyeti var. Bir de şey yapacağız, yalıtım. Burada yanında ağaç yok. Buna taş görünümlü strafor köpükler var arkadaşlar. Böyle tanesi 300-400 TL falan. Buna bir 13-14 tane aldım mı komple bunu dönüyor arkadaşlar. O da 3,5-4 milyara falan. İşte bir 10-12 milyar harcadık mı bunun şeyi. İstediğim gibi bir yuva olacak. Allah'ın izniyle. Onu halledeceğiz. Şimdi birazdan Ufuk abiyle görüşeceğim. Ufuk abi kaynak ustası. Kış geliyor. Kümes çatısı olmadığı için, çatısı vardı aslında da inşaat esnasında kırıldı. İlk etapta çatısını hemen yapacağız. Ondan sonra da salması, yalıtımı falan filan başlayacağız. Bu ara biraderi nişanladık. Onlarla uğraşıyorduk. Yoksa bu videoları daha önce çekecektim. R25'imiz gitti biliyorsunuz arkadaşlar. Sonra Scirocco almıştım. Scirocco'nun da derdi bitmiyor. Onu da verdik. Aslında hala evin önünde duruyor da verdik. Onu da CBR 500 aldım. Bu benim hayret bir şey diye bir tane daha kanalım var. Hemen ona böyle bir inceleme videosu belki çekeriz. İnternette bir sürü inceleme videosu var da. <clears throat> İnceleme videolarına bakıyorum arkadaşlar. Çoğu yani motor alıyor, sadece bir tur atıyor. Oo şu çok güzel, bu çok güzel, bilmem ne güzel. Böyle. Adam örnek veriyorum Scirocco'yu inceliyor. Şimdi arabayı satın almış. Mesela kendi arabasını inceliyor, örnek veriyorum. Arabanın eksilerinden hiç bahseden yok. Değişik değişik böyle inceleme videoları çekiyorlar. Ne arıza çıkartıyor, neleri var. Aa, bunun artısı ne, eksisi ne. Onlarla ilgili belki inceleme videoları da çekebiliriz. Bu video bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Böyle 2-3 video böyle geçecek. Çünkü bu kuşların buraya alışması gerekiyor arkadaşlar.